Merhaba sevgili çocuklar, Devran Koleji Uzaktan Eğitim'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi dokuz Mayıs Cuma günü Hayat Bilgisi Zoom dersinde işlediğimiz konuları tekrar edeceğiz. Evet, ilk olarak küçük bir okuma parçamız var. Bunu hızlı bir şekilde okumak istiyorum. Ee, önce şekillere bir bakalım. Üstünde bazı resimler var okuma parçamızın. Bir dünyamız var, yıldızlar var, ay var ve güneş var. Evet, tam bizim hayat bilgisi konumuzla e, ilişkili bir okuma metni olduğu için bunu tercih ettim. Hadi bakalım, gökyüzünde neler var? Güzel bir gece, işte uçsuz bucaksız gökyüzü. Küçük bir bulut parçası bile yok. Her taraf irili, ufaklı, sayısız yıldızla dolu. Ay da doğmuş. Onun az ötesinde parlak bir yol uzanıyor. Bu da Samanyolu. Bunları bulutsuz gecelerde hepimiz görebiliriz. Gündüz olup da güneş doğdu mu gökyüzündeki bu varlıkları göremeyiz. Güneşin parlak ışıkları onları görmemizi engeller. Gökyüzünde yalnız bunlar mı var? Yalnız yıldızlar, ay, samanyolu, güneş mi var? Hayır, daha birçok varlık var. Dünyamız da gökyüzündeki bu varlıklardan biri. Üzerinde yaşadığımız için onu yıldızlar gibi, ay ve güneş gibi izleyemeyiz. Ama uzaya çıkan astronotlar izleyebilirler. Evet, şimdi okuma anlama çalışması var çocuklar. Birinci sorumuza hemen bir bakalım. Birinci sorumuzda bize diyor ki, metne göre gece gökyüzünde neler görürsünüz? Gece gökyüzünde çocuklar neler görürsünüz sorusuna hemen hadi bakalım birlikte cevap arayalım. Ben şimdi bu şekilde dersimizdeki gibi yazmayacağım. Vakit kaybetmeyelim. Bakın, güzel bir gece diyor. Gökyüzünde neler görebilirmişiz? Bulut olmadığı zaman irili ufaklı sayısız yıldızlar, ayı görürmüşüz. Bir de ee, parlak bir yol uzanıyor. Bu da Samanyolu diyor çocuklar. Yani bizler metne göre gece gökyüzünde neler görürüz? İrili ufaklı sayısız yıldızlar, ay ve Samanyolu kümesini görürüz. Metne göre bunları görürüz. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Burası birinci sorumuzun cevabı değil mi? Şöyle üzerine bir yazalım. Metne göre gündüz gökyüzünde neler görürsünüz? Hemen ikinci paragrafıma bakıyorum. Paragraf neydi? Biraz normal yazı yazdığımız satıra göre içte kalan kısımlar paragraftı değil mi? Bakın bu da bir, iki, üç paragraftan oluşan bir metin. Gündüz olup da güneş doğduğu zaman demek ki önce bir güneşi görüyorum değil mi çocuklar? Gökyüzündeki bu varlıkları göremeyiz diyor.
Ee, o zaman metne göre gündüz gökyüzünde neler görürüz? Gündüz gökyüzünde güneşi görürüz. Bu da ikinci sorumuzun cevabı. Peki üçüncü soruda da diyor ki gündüz neden yıldızlar görülmez? Çocuklar bunun sebebini de şurada açıklamış. Güneşin parlak ışıkları gökyüzündeki e, yıldızları ne yapmamızı engelliyor? Görmemizi engelliyor. Çünkü güneşin ışıkları aşırı derecede parlak olduğu için yıldızların ışıkları o kadar parlak olmadığından dolayı güneş ışığının parlak olması yıldızları görmemizi engelliyor. Bu da üçüncü sorumuzun cevabı. Dördüncü sorumuzda ise dünyayı niçin diğer gök cisimleri gibi izleyemiyoruz? Çocuklar bu da üçüncü paragrafta yazılıyor. Üzerinde yaşadığımız için dünyayı ne yapamayız? Yıldızlar, ay ve güneş gibi izleyemeyiz. Demek ki dördüncü sorumuzun cevabı neymiş? Dünyanın üzerinde yaşadığımız için diğer gök cisimleri gibi onları izleyemeyiz. Bu da üçüncü, dördüncü sorumuzun cevabı. Beşinci sorumuzda da diyor ki dünyayı kimler izleyebilir çocuklar? Son paragrafta da bize e, dünyayı uzaya çıkan astronotların izleyebileceğini söylüyor. Yani bu da beşinci sorumuzun cevabı oluyor. Hemen e, geçen hafta işlemeye başladığımız konumuza e, bir tekrar ederek, hatırlatma yaparak alıştırmaları çözmek istiyorum. Gökyüzü gözlemleri diyor çocuklar. Bakın üzerinde yaşadığımız gezegenin adına dünya diyoruz değil mi biz? Burası bizim dünyamız. Biz dünya üzerinde yaşıyoruz. Çünkü dünyada hava ve su var. Diğer gezegenlerin üzerinde, e, içlerinde ne yok? Hava ve su yok. Yandaki görselde verilen yerküre modelini incelediğimizde dünyamızın şeklinin top, portakal, karpuz gibi yuvarlak olduğunu görürüz. Dünyamız, bakın çocuklar, kare değil, üçgen değil, değil mi? E, dünyamız tıpkı portakal gibi, karpuz gibi küre şeklinde, yani yuvarlak şeklinde. Güneş de var. Bakın güneşin de şekli yuvarlak çocuklar. Biraz sonra ayı da göreceğiz. O da yuvarlak. Tabii ki güneşimiz daha büyük. Dünya biraz daha orta derecede büyük. Ay ise daha küçüktür. Dünya güneşin etrafında dönen bir gezegendir. Dünya bir yıldız değildir çocuklar. Dünya bir gezegendir. Şimdi bulutsuz bir günde gökyüzünü gözlemlediğimizde ne görürüz? Onlara bakalım. Güneşi görürüz değil mi çocuklar? Gündüz, eğer gündüz ise açık bir havada gökyüzünde güneşi görürüz. Eğer yağmur bulutları varsa güneşi göremeyebiliriz. Ancak güneşe gözlüksüz bakmak gözlerimize zarar verir. Güneş yanan gazlardan oluşur ve çok sıcaktır. Güneş küre biçimindedir. Tıpkı dünyamız şek- e, biçimindedir. Değil mi? Yuvarlaktır. Yıldızlara bakalım.
Açık bir gecede, yani eğer yine e, koyu renkli bulutlar yoksa çocuklar, gökyüzüne baktığımızda geceleri milyonlarca ışıklı nokta görürüz. Bunlar da dünyamızdan çok uzakta olan yıldızlardır. Yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır. Güneş de bir yıldızdır. Bunu unutmuyoruz. Yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır. Güneş de bir yıldızdır. Bakın dünya bir gezegendi, yıldız değildi. Yıldızlarla e, güneş, güneş de bir yıldız. Yıldızlar da ne verir? Isı ve ışık e, verir. Şimdi Ay'a gelelim. Ay ise çocuklar dünyanın uydusudur. Dünyanın etrafında dolanır. Bu da yine küre şeklindedir. Ay dünya etrafında dolanırken aynı zamanda kendi etrafında da döner. Ay da yine küre şeklindedir çocuklar. Dünyamız gibi, güneş gibi yuvarlaktır. Fakat daha küçüktür. En küçükleri aydır. Ancak biz onu çeşitli şekillerde görürüz. Bunun sebebi ayın bazı bölümlerinin gölgede kalmasıdır. Şimdi en önemli noktaya geliyorum. Ayın kendi ışığı yoktur. Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır. Tekrar ediyorum. Ayın kendi ışığı yoktur. Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır. Ayın bazı şekilleri vardı. Geçen hafta daha detaylı işlemiştik ama ayı hiç göremediğimiz şekline biz yeni ay diyorduk. Ayı tamamen gördüğümüz, pasparlak gördüğümüz şekline dolunay diyorduk. Bakın şurada hilal şekli var. Tıpkı Türk bayrağındaki şekli, değil mi? Buna da biz hilal diyoruz. Dünya güneşin etrafında dolanır. Bakın çocuklar, güneş merkezde, dünya güneşin etrafında dolanır. Aynı zamanda kendi etrafında da döner. Ay ise çocuklar hem o da kendi etrafında da döner, dünyanın etrafında da dolanır. Evet, asıl bugün yaptığımız etkinliğe gelelim. Diyor ki A şıkkında aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. Hemen o zaman çocuklar başlayalım. B şıkkında da çünkü aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları uygun kelimelerle doldurun diyor. Şimdi burasını bir daha göremeyeceğimiz için şu şekilde tutmak istiyorum ben ekranda. Evet. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Güneş ısı ve ışık kaynağıdır. Kesinlikle doğru. Güneş ısı ve ışık kaynağıdır. Yıldızlar da ısı ve ışık kaynağıdır değil mi aynı zamanda? İkinci soruma geçiyorum. Dünya güneşin etrafında dolanan bir gezegendir. Doğru mu? Evet, bu da kesinlikle doğru. Dünyamız bir gezegendir ve güneşin etrafında dolanır. Dünyanın şekline silindire, dünyanın şekli silindire benzer. Hayır. Dünyanın şekli neye benziyordu çocuklar? Küreye benziyordu. Dördüncü sorumuz ise güneş yanıcı gazlardan oluşur. Doğru mu? Evet, tabii ki kesinlikle doğru. Beşinci sorum ise dünya ve güneş de birer yıldızdır. Hmm, burada biraz durup düşünmem lazım. Çünkü dünya bir gezegendi, güneş ise yıldızdı. Bu sorum yanlış.
Altıncı soruda ise gök cisimlerinin en büyüğü dünya, sonra ay, en küçüğü ise güneştir. Hayır çocuklar, burada da bir yanlışlık var. Çünkü en büyüğü hangisiydi? Güneş, dünya ve ay diye sıralanıyordu. Yedinci sorumuzda ise ay geceleri güneşten aldığı ışığı yansıtır. Doğru mu? Kesinlikle doğru, çünkü ayın e, ısı ve ışığı yoktu. Güneşten aldığı ışığı yansıtıyordu. Sekizinci soruda ise dünya hem kendi etrafında döner hem de güneşin etrafında dolanır. Doğru mu çocuklar? Evet, bu da doğru. Şimdi karşı tarafa geçtiğimde bazı sözcükler var ve bunları boşluklara dolduracağım. Güneş, hilal, ışık, yıldızları, e, uydusu, ısı, çıplak, küre, ışık sözcüklerini aşağıdaki boşluklara doldurmam istenmiş. Birinci sorumla başlıyorum. Güneş ışığı çok parlak olduğu için gündüzleri neyi göremeyiz çocuklar? Yıldızları göremeyiz. O zaman buraya hemen ne yazalım? Yıldızları. İkinci soruma geçiyorum. Güneşe nokta nokta gözle bakmak gözümüze zarar verir. Güneşe çıplak gözle bakmak ne, ne olur çocuklar? Gözümüze zarar verir. Üçüncü sorumda ise canlıların yaşayabilmesi için nokta nokta enerjisine ihtiyaç vardır. Güneşin enerjisine ihtiyacımız var. Hemen üçüncü soruma da güneş yazıyorum. Dört, ay nokta nokta kaynağı değildir. Ay ne kaynağı değildir çocuklar? Işık kaynağı değildir. Aynı zamanda ısı kaynağı da değildir. Beşinci soru, yıldızlar nokta nokta ve nokta nokta kaynağıdır. Yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır. Hemen buraya da ısı ve ışık yazalım. En büyük yıldız da güneşti. Hatta güneşten daha büyük yıldızlar olduğu da söyleniyor çocuklar. Altı, bayrağımız üzerinde bulunan ayın şekline biz ne diyorduk? Hilal, değil mi? Hilal diyorduk. Dünyamız ne şeklindeydi çocuklar? Küre şeklindeydi. Bunu da tamamlayalım. En alttaki soruda da sanırım ayın dünyanın uydusu olduğuna dair bir soru vardı. Bugün sizlerle Zoom dersinde yaptığımız alıştırmaları tekrar ettik. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşça